Allah isminin anlamı nedir? Bütün varlığın yoktan var edicisi, her şeyin devamı ve tekâmülünün kendisine bağlı olduğu yüce varlığın diğer bütün isimlerini içine alan en kapsamlı ismi, ismi has, bu isim tarihin hiçbir döneminde ondan başka bir varlığa ad olarak verilmemiştir. Meryem on dokuz altmış beş. Allah kelimesinin kökeni konusunda çok şey söylenmekle birlikte çoğunluğun görüşüne göre müştak yani türemiş değildir. Allah isminin el-ilah'tan türediği iddiasına karşı Elmalılı, bu ismin diğer bütün esma ve sıfattan önce geldiğini, yani Allah'ın mabut olduğu için Allah olmadığını, Allah olduğu için mabut olduğunu söyler. Allah varlığı kendiliğinden ve zorunlu olandır. Var olan her şeyin arkasındaki temel sebeptir. Tek gerçek varlık O olduğundan idraklerimizin mutlak atıf noktası da O'dur. Eğer bir şeyi onu hesaba katmadan anlamaya çalışırsak, o şeyi gerçek olmayan bir şeye nispet etmek zorunda kalırız. Bu durumda tevhide ulaşamayan malumat ve irfanımız, iki ucu bir araya gelmeyen dağınık fikirlerden ibaret olur. Varacağımız yerde olsa olsa anlamsızlıktır. Ondan gelir, ana gideriz. Onun adıyla başlanmayan hiçbir iş, varması gereken asıl sonuca varamaz. Varoluşumuza onu hesaba katarak bakmaya başladığımızda, hayatın her detayına yaklaşımımız baştan sona değişir. Artık asla bundan önceki insan olmayız. Bu değişim günlük dilimize bile yansır. Sevinçlerimizi, üzüntülerimizi, şaşkınlıklarımızı, korkularımızı, hayal kırıklıklarımızı ifade ederken hep onu anmaya başlarız. Hasbunallah, evvelallah, maşallah, fesubhanallah, İnşallah, ya Allah, la havle ve la kuvvete illa billah, elhamdülillah, estağfirullah. Bu dil, içimizdeki imanı yansıttığı gibi dönüp onu pekiştirir. Allah'ın zatı bütün esma ve sıfattan önce geldiği gibi, Allah ismi de diğer isim ve sıfatlara mukaddem bir ismi camidir. Allah diyen onu bütün isimleriyle anmış, bilinen bilinmeyen bütün isimlere sığınmış demektir. Allah isminin bu rüçhaniyetini Efendimizin şu duasında görürüz. Allah'ım, sana temiz, hoş, mübarek ve en çok sevdiğin, o isimle dua edildiğinde kabul ettiğin, o isimle istendiğinde verdiğin, o isimle merhamet dilendiğinde merhamet ettiğin, o isimle kurtuluş talep edenleri kurtardığın ismine sığınarak yalvarıyorum. İbn-i Mace, Dua dokuz.
Gel gelelim bir bizim zihinlerimizdeki Allah var, bir de gerçek Allah. Allah'ı doğru tanımanın da bir tek yolu var. Onun kendisini nasıl anlattığına kulak vermek. Bu durumda Allah'ı anlamanın ilk adımı Kur'an'ı anlamaktır. Kur'an'a göre inanmış olmak için sadece Allah'ın var olduğuna inanmak yetmez. Allah'a layıkıyla inanmak gerekir. Bu imanın olmazsa olmaz şartı da yalnızca Allah'a ait olan bir niteliği ondan başka hiç kimseye yakıştırmamaktır. Rabbini bütün isimleriyle tanıyan bilir ki, Allah'tan başka tapılan ilah olmadığı gibi, Allah'tan başka her şeyi bilen, her şeye gücü yeten de, her şeye işiten gören de, her şeye hakim olan da yoktur. Allah isminin tecellisi. Sufiler varlığı Allah'ın isimlerinin tecellisi olarak görürler. Onlara göre her insan bir ismin mazharıdır. Allah isminin tecelli ettiği kullarsa, bu ismin kapsayıcılığı nedeniyle güzel ahlakın bir bütün olarak tecessüm ettiği kullardır. Tasavvuf onlara insanı kamil, bugünkü psikolojisi ise kendini gerçekleştirmiş insan diyor. Bu insan, zıtların çelişkisini tevhidin bütünlüğüne dönüştürmeyi başarabilmiş, tam bir huzura kavuşmuş kişidir. Bu ismin kendinde tecellisini arzulayan kişi, mümkün olduğunca noksanlarını azaltmaya, erdemlerini çoğaltmaya bakmalıdır. Bu da Allah'a tam bir iman, bundan doğan ibadet aşkı ve nefsi hakimiyetle mümkündür. İman, ibadet ve ahlak üçlüsü olmadan bir tekamülden söz edilemez. Bu tekamül, ona yakınlaşmamızın olmazsa olmaz şartı çünkü Allah bu alemden öylesine aşkındır ki, bizimle ilişki kurmak için onun tenezzülü, bizim de tekamülümüz gerekmiştir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.